Tarihin hiçbir döneminde onun hükmettiği kadar geniş topraklar bir tek kişi tarafından ele geçirilememiştir. Üzerinde egemenlik kurduğu toprakların genişliği göz önünde tutulduğunda, özellikle hayatının son 25 yılında kazandığı başarıların mukayese edilebileceği başka bir örnek yoktur. Dünya tarihinin en önemli hükümdarlarından Cengiz Han. Asıl adıyla Timuçin, 1162 tarihinde Moğolistan'da dünyaya geldi. Rivayete göre Timuçin, bir eli yumruk şeklinde doğdu ve avcı açıldığında içinin kan pıhtısıyla dolu olduğu görüldü. Babası Yesügey bunu öğrendiğinde oğlunun büyük bir savaşçı olacağını ve yeryüzünde çok kan dökülmesine yol açacağını söyledi. Babası Yesügey Bahadır, 12. ve 13. yüzyılda Moğolistan'da büyük güç kazanmış Kıyat Tatar boyunun önderiydi. Timuçin henüz 10 yaşındayken babası zehirlenerek öldürüldü. Bunun üzerine babasına tabi olan kabileler onu çok küçük ve zayıf gördüğü için Timuçin'e itaat etmeyi reddetti ve terk ederek Timuçin'le ailesini yalnız bıraktılar. Annesi 7 çocuğunu tek başına büyütmek zorunda kaldı. Daha küçücük bir çocukken yaşamak için avlanmak ve mücadele etmek zorundaydı. Yemek için çıkan bir tartışmada kardeşini öldürdü. Cengiz Han yüksek bir fiziki güce ve sarsılmaz bir iradeye sahipti. Çocukluğundan beri karşılaşmış olduğu olaylar ona olağanüstü sabır ve tahammül gücü, tecrübeyle işlenmiş bir zeka kazandırmıştı. Cengiz Han'ın en bilinen özelliklerinden biri de işgal ettiği topraklarda her şeyi yakıp yıkmasıdır. Cengiz Han'ın Bağdat'ı işgal etmesiyle o dönem ilmin merkezi olan Bağdat harap olmuş, kütüphaneleri de yakılmıştır. Bu durumun dönemin bilimini ve sanatını oldukça olumsuz etkilediği söylenir. Cengiz Han kendisine karşı çıkanları, teslim olmamakta direnenleri, çocukları, kabileleri ve şehirleriyle birlikte ortadan kaldırırdı. Cengiz Han'ın en büyük katliamı ise o dönem 1 milyon nüfusu olduğu bilinen Buhara şehrinde yaptığı biliniyor. Buhara halkı daha öncesinden Cengiz Han'a teslim olacaklarını söylese de sözünü tutmaz ve Cengiz Han şehri tamamen yok eder.
İmparatorluk vizyonunu gerçekleştirmek için Cengiz Han, merkezi bir yönetim sistemi kurdu. Bu sistem, imparatorluğun farklı bölgelerini düzenli bir şekilde yönetmek ve yönetimin etkinliğini sağlamak amacıyla geliştirilmişti. Cengiz Han, adil ve etkili yönetim politikaları uygulayarak imparatorluğun sürdürülebilirliğini sağlamaya çalıştı. Liderliği ve imparatorluk vizyonu Moğol İmparatorluğu'nun kuruluşunda ve büyümesinde büyük bir etkiye sahipti. Güçlü bir liderlik sergileyerek halkını birleştirdi ve imparatorluğunun sınırlarını genişletti. Moğol İmparatorluğu'nun batıya doğru genişlemesi Cengiz Han'ın liderliği altında hız kazandı. Cengiz Han, Orta Asya ve Doğu'daki fetihlerin ardından batıya yöneldi ve yeni hedefler belirledi. Bu dönemde Moğol İmparatorluğu büyük bir güç haline geldi ve batıdaki imparatorlukları hedefledi. Moğol İmparatorluğu'nun batıya yayılışı İran, Irak ve Anadolu gibi önemli bölgeleri içeriyordu. Dolayısıyla Moğol ordusu hızlı hareket kabiliyeti, etkili stratejileri ve disiplinli askerleriyle bu bölgeleri fethetmeyi başardı. Moğol İmparatorluğu, Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu yenerek İran'ı ele geçirdi. Bu fethi Moğol İmparatorluğu'nun gücünü ve etkisini batıya doğru genişletmesini sağladı. Büyük savaşçı Cengiz Han yalnız askeri başarılarla yetinmemiş. Moğol İmparatorluğu'nun hukuk ve askeri işlerini düzenleyen bir kanun da yapmıştı. Cengiz Yasası diye bilinen bu yasa, eski Türklerden Moğollara kadar gelen sözlü geleneğin 33 defterde toplanmasıdır. Yaşlı bir kahinle konuşan Cengiz Han, ne kadar fazla kadınla birlikte olursa ömrünün o kadar uzayacağını öğrendi. Bunun üzerine o kadar çok kadınla birlikte oldu ki günümüzde yaşayan 24 milyon insanın onun soyundan geldiği düşünülüyor. Dünyanın yarısını fethettiği ve dünya nüfusunun %11'ini öldürdüğü biliniyor. Birçok tarihçi bu rakamın yaklaşık 40 milyon olduğunu ifade ediyor. Cengiz Han'ın hayatını kaplayan bütün gizemlere ek olarak nasıl öldüğü de bilinmiyor. En sık anlatılan rivayete göre kendisi 1227 yılında attan düşerek yaralandı ve bu nedenle hayatını kaybetti. Ancak başka kaynaklar kendisinin sıtmadan veya dizine gelen bir oktan ya da veremden öldüğünü ifade ediyor. Hatta bir kaynakta kendisinin Çinli bir prensesle beraber olmaya çalışırken öldürülmüş olabileceği de iddia ediliyor. Hayatını nasıl kaybetmiş olursa olsun Cengiz Han'ın mezarının gizli kalması çok önemliydi.
Çünkü bir rivayete göre Cengiz Han'ın vasiyeti doğrultusunda atlarla mezarının üzerinden defalarca geçilerek toprakta herhangi bir iz kalmaması sağlandı ve daha sonrasında mezarını gören herkes öldürüldü. Mezarın büyük ihtimalle Moğolistan'da bulunan Burhan Haldun Dağı'nın etrafında olduğu söyleniyor. Fakat bugün hala mezarının yeri tam olarak bilinmiyor. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.